Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dışarıdayım. Hava çok güzel. Cemre de düştü biliyorsunuz. Bugün ayın 22'si. Şimdi kazlarıma ben biraz sılaş vereceğim. Mısır sılaşı böyle gördüğünüz gibi. Bu kazların daha iyi yumurtlamasını sağlıyor. Şimdi bunu hep beraber gidip kazlarımıza verelim. Bugün hava çok güzel. Hava güzel olsa da yine bizim burada kış Mart'ın sonuna kadar sürüyor arkadaşlar. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Kazların ikisi yumurtaya çıktı. Diğerleri daha yumurtlamadı. Bili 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 bili. Gelin yiyin gel. Bu sıralar kazlar ne kadar iyi beslenip yerse o kadar çok yumurta yumurtlar. Yiyin canlarım yiyin. Eskiden kazlarıma ekmek pişiriyordum. Onu daha iyi yiyordular. Ama şimdi pişiremiyorum ekmeği. Yok, sılaşı pek fazla yemediler. Bunlara en iyisi arpa vereyim ben biraz. Durun size arpa getireyim, durun. Siz sılaşı beğenmediniz. Gel bili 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 bili. Arpa yesinler. Arpayı daha severek yiyorlar. Böyle biraz ilerledik mi köyün içi görünür. Biz köyden biraz dışarıdayız arkadaşlar. Evimiz tepede. Ama yerimiz güzel. Yaz olunca buralar yalancı cennet gibi oluyor.
Köyümüz böyle aşağıda, biz daha yukarıdayız. Evet. Böyle de köyümüz. Böyle biraz daha indiğimiz zaman daha çukurda evler var. Benim kaynanamgil ta iyice aşağıda. Bazen işte onlar oturmaya gidiyoruz. O da evimiz uzak olduğu için fazla gidemiyorum. Böyle. Buradan bakınca benim evim de işte orada. Mart ayı çıksa her bir dert çıkar. Bir atasözü var. Mart çıktı her bir dert çıktı. O da hele Mart'ta çok var. Şubat'ın 22'si. Bunlar tezeklerimiz böyle. Evimiz kaleferli. Kömür çok pahalı olduğu için biz tezek yakıyoruz. Gayet de güzel ısınır. Bu da ineklerimizin otu. Şu diğer mavi olan da samanımız. Bizim evin arkası böyle boşluk tarla. 10 tane anaç kaldırdım arkadaşlar. İkisi yumurtluyor. Diğerleri daha hala yumurtlamadı. Bugünlük yarınlıktır. Bir haftaya kadar hepsi çıkar. Allah sağlık versin. Bili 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 bili. Evin arkasına gidecek. Orada tilki tutacak bunları. Bizim burada tilki çok olur arkadaşlar. Gitmeyin sakın o tarafa. Gelin. Gidin arpa yiyin hadi. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun.